Hepinize tekrardan selam dostlarım, ben Yiğit. Bugün CraftRise'e yeni gelen hücum modunu sizlerle beraber deniyoruz abi. Hemen şöyle modumuzdan biraz bahsedecek olursak, biliyorsunuz ki bu modda CraftRise duyuru da attı, belki e, duymamışsınız, ben gene de açıklayayım. Bu modda yataklarımız kaplı olarak başlıyor, cam ve yünlü kaplı olarak başlıyor. Madenlerimiz full seviyede, yani zümrüt de çıkıyor. Şöyle zıplama alalım hatta. Ee, bundan sonra bir de blokları sol e, shift'le sol tık koyunca şöyle bir şey yapıyor abi. Bir dakika. Abi çalışıyordu, bende çalışmıyor bu. İlk maça girdim çalışıyordu, şimdi çalışmıyor bu. Sanırım bir hata var yeni geldiği için. Olsun, düzeltirler, sıkıntı yok. Biz de moonwalk yaparak gidelim adama doğru. İnşallah düşmem diyorum. Aa bakın oldu, gördünüz mü? Aa evet evet evet. Shift'ten elimizi çekince oluyor. Şu şekilde bridge yapabiliyorsunuz. Yukarıya doğru da aynı şekilde. Şuraya hemen gidelim, adamı kıralım diyeceğim de adam var mı ki? Nerede bu? Adam yok ki. Yatağı var mı? Hemen şöyle maviye doğru gidelim. Şöyle bir tane alev bombası. Bir tane de böyle. Oğlum yatağı yokmuş ya lan.
Senin kafanı s**.
Ben niye görmüyorum? Bir kez sola girdim, bir tane de ah, Allah. Bir tane de double gireriz yani, e, ikili gireriz istiyorsanız. Şöyle gidelim ilk önce bir. De adam yukarılara mı çıkıyor sanki, öyle bir ses duydum. Şöyle kafana doğru atlayacağım senin şöyle. Aa. Gördüğünüz gibi şurada otomatik yol yapma kapalı yazıyor. Şu an değişik bir şeyler var ama nasıl onu düzelteceğiz? Bir, aa, bir dakika. Hah. Evet, yere bir kez vurunca otomatik yol yapma. Şöyle bakın. Otomatik yol shift'e basılı tutar, tutarken sol tıka basılı tutunca kapatıp açıyor abi. Şu an aktif. Hemen yapalım şöyle. Bu da güzel bir şey. Mesela ben moonwalk yapmak istediğimde mesela bana engel olmayacak otomatik yol yapma. Bu da güzel bir şey olmuş. Hemen şöyle yeşile doğru gidelim. Yeşilde de kimse yok gene. Az yol yaparken de sanırım şey yapmıyor. Otomatik yol yap.
Senin
Hayır, <laughs> hayır, hayır, düştüm. Olsun bunlar öyle de güzel. İnce de belli, ince de belli. Ben niye böyle bir şeylik yaptım bilmiyorum ama şarkı söylerken kendi şeyimden gittim. Ben alır mıyım bunu atarak? Abi çok güçlü, atamam ki. Evet, ikinci turla karşınızdayım. Önceki turda biraz ilk oyunum olduğundan küçük hatalar yapmış olduğu olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Hemen şöyle yan, yanımızdaki arkadaşımızla beraber adamları domine etmeye geldik. Ben şöyle biraz toplayalım eşyalarımızı.
Şöyle atalım kanka seni. Bir dakika. Benim neymiş? Sıçrama iksirim var. Güzel. Ben bunları domine ederim bu sıçrama iksiriyle abi. Şöyle. Eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Oh, ney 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 ney? Lan. Ne oluyor lan? Bir dakika. Şimdi. Aslında bununla var ya çok güzel şeyler yapılır bakın. Mesela e, böyle ortada sürekli oto yol yapma açık olduğundan şöyle koya koya sürekli zaten bizim bloğumuzdan gitmiyor. Gördüğünüz gibi oyun kendisi koyuyor. Şu şekilde çok güzel arenalar yapılıp savaşlar atılabilir aslında. Bunun da videosunu çekebilirim isterseniz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şuna baksanız abi. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Şuna bak. Nasıl da gidiyor. Adamlar kırık lan zaten. Uy, özellik sayesinde nasıl da kurtuldum lan. Bak. Şöyle bak. Hani siz beni öldüremezsiniz ki. Şöyle adamların üzerinde bekleyeceğim. Hepsini aldım yalan. Hepsini aldım vallahi. Aslında var ya, bu modun, yani bu mod çok O P mod. Şunu anladım ki o da nasıl? Şimdi sizin bir bloğunuz var. Gene de istediğiniz kadar adamlara gidebilirsiniz. Yani normal Bedwars'taki gibi böyle sürekli teklerce blok almanıza gerek kalmıyor abi bu mod sayesinde. Kıramadım. <laughs> Çok güzel. Çok güzel kıramadım. Cidden çok mükemmel ya. Eyvah eyvah hayır. Nasıl? Nasıl abi nasıl? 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 <laughs> Nasıl? Nasıl oğlum? Hayır. Hayır bak oradaki tek bloğa gelmem mi şans yoksa adamı atamamam mı şans? Abi ciddiyim bak. Şu neresiydi? Abi bak. Şurada adamla savaşıyorum. Yandaki adamın geldi diye şey yapacaktım. Şurada bir Ay, olmuşsa olmuş artık ya. Lan.
Az önce ne yaptım lan ben? Şeyin yönünü değiştirdim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> İlk ellerim olduğundan kötü oynamış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.